Merhaba, ben Mehveş Evin. Ee, Kısa Dalga Net için hazırladığım plastik çöp dosyası, e, araştırmacı gazeteciler küresel ağının iki bin yirmi dördün haberleri dosyaları arasına girdi. Bu çöp dosyasında neden bahsettik ve neleri ortaya çıkardık? Ondan kısaca bir bahsedeceğim. E, biliyorsunuz Türkiye son yedi yılda Avrupa'nın ve dünyanın en büyük plastik çöp ithalatçısı haline geldi. Bunu biliyoruz. Çeşitli skandallar koptu. Bloomberg e, daha önce bununla ilgili bir dosya yayınladı. Fakat hiçbir şey değişmedi. Birincisi bunu ortaya çıkardı. Başta Avrupa kimsenin istemediği ve işleyemediği plastikler geri dönüşüm yalanı altında Türkiye'ye getiriliyor. Ve burada ya yakılıyor ya bir yerlere atılıyor depolama adı altında. Ee, bu da insan sağlığı ve doğa için çok büyük bir tahribat ve çok büyük bir zarar demek. O yüzden dünya zaten tek kullanımlık plastikleri azaltıyor, yasaklıyor ee, ve kendi plastik çöpünü, çünkü doğada çözülmüyor ya, kendi plastik çöpünü başka ülkelere aktarıyor. Şimdi biz de İngiltere merkezli e, bir raporun peşinden gittik. İlk kez bizde yayınlandı. Buna göre İngiltere'de toplanan plastiklerin geri dönüşüme gidecek diyerekten e, toplanan yerlere bir takım izleme cihazları yerleştirildi ve bunlar takip edildi. Bütün rotalar takip edildi. Bu ticaretin e, Avrupa ve Türkiye'li firmaların gölge şirketler aracılığıyla denetimden muaf yapıldığını ortaya çıkardı. Ve bu arada e, Gümrük ve Ticaret Bakanlığı verilerini, ki çok karmaşıktı, bunları ayrıştırıp e, sadece iki bin yirmi dört yılının ilk üç ayında muazzam bir çöp ticareti yapıldığını belgeledim. Bu veriler hangi şirketin, hangi ülkeden ne kadar çöp, plastik çöp aldığını gösteriyordu. Ee, ve bu arada da sadece Avrupa değil, Orta Doğu ve Afrika ülkelerinden de satın aldığımızı yazdım bu dosyada. Ee, bu arada tabii İsrail çok konuşuluyordu. İsrail'le de çöp ithalatının devam ettiğini ve İsrail'in e, en çok e, çöp aldığımız dokuzuncu ülke olduğunu da ortaya çıkardı. Bu arada e, en çok çöp ticareti yapan yirmi şirketin profillerini de belirledim. Burada tabela şirketler de vardı. E, ayrıca tanınmış A K P'li tüccarlar, şirketler vardı. Ve mesela bir Suudi emirle ortak Gebzeli sanayici de göze çarpıyordu.
E, dosyada plastik lobisi aktörlerin nasıl hükümeti ve piyasayı şekillendirdiğini belgeleriyle yayınlamış olduk. Ve bunun üzerine şunu da söylemem lazım, kimi tanınmış gazeteciler, belgeselciler bu sektörü, yani plastik sektörünü aklama çalışmalarına yer alıyor. Bunların da isimlerine yer verdik. Türkiye'de geri dönüşüm bir yalan dedim ve bilim insanlarıyla yapıl, yapılan röportajlarla da bunu belgeledik. Bizzat e, Türkiye'de çeşitli üniversitelerde, e, devlette görev almış insanlarla konuştum. E, bakanlığa bakarsanız Türkiye'de geri dönüşüm oranı yüzde otuz beş. Son açıkladıkları rakamlar böyle. Fakat bu rakam doğru değil. E, çünkü ya atık yakmayı gösteriyor e, ya da depolamayı gösteriyor. Oysa plastik yüzde doksan dokuz fosil yakıttan üretildiği için en fazla bütün dünya çapında sadece maksimum yüzde dokuzu plastiğin geri dönüştürülüyor. O da tek seferlik. Bu arada şu gördüğünüz ve her gün kullandığımız şeyler, bunların hiçbiri dönüşmüyor arkadaşlar. Artık bu, bu yalandan da bir vazgeçelim. Türkiye'de ne bakanlık ne belediyeler doğru bilgi paylaşıyor. Adana'da şehrin ortasında bir çöp depolama tesisinin uydu fotoğraflarını gösterdik ve buradan mesela dereye nasıl aktığını, nasıl simsiyah aktığını o nehrin, bunu da e, yer verdik. Bir başka yeni ve ilk şuydu. İlk kez şehirlere göre çöp atık tesislerinin dağılımını harita üzerinde gösterdik. Bunun için de veri gazetecisi Pınar Dağ'a çok teşekkür ediyorum. Çünkü dört bin şirketin dağılımının içinden çıkmam mümkün değildi. O da bana yardımcı oldu. Ruhsatlı, ruhsatsız tesis, tesisler, hangi şehirlerde daha çok ne var? Bütün bunların hepsini bu dosyada bulacaksınız. E, bu arada e, geri dönüşüm derken tek bir gerçek aktör var. Onları da unutmadık. Kağıt toplayıcıları, karton toplayıcıları, sokaklarda gördüğümüz o insanlar. E, çok ağır şartlarda çalışıyorlar ve artık ülkenin durumunu da ortaya çıkaran bir tarafı var bunun. Daha çok üniversiteli artık bu işte çalışmaya başladı. Çünkü e, para kazanmaları lazım, iş yok. Her neyse, sonuç olarak e, şunu söylemek istiyorum. Belki sizler bu dosyayı paylaşarak sorumluların hesap vermesini sağlayabilirsiniz, talep edebilirsiniz. Çünkü biz herkesi isimleriyle ortaya koyduk. Kimseden ses çıkmadı ama bu sorun yok olmadı, büyüyerek devam ediyor.